Bakioğlu Holding Ambalaj Grubu olarak esnek ambalaj sektöründe dikey entegre iş modeliyle faaliyet gösteren 51 yılı geride bırakmış köklü bir grubuz. 1973'ten günümüze güncel teknolojilere yaptığımız yatırımlarla ve sürekli gelişimle en iyiye ulaşmak için çalışıyoruz. Esnek ambalaj sektöründeki iddiamızın ve tüm girişimlerimizin temelinde aslında bu anlayış yer alıyor. Polibak'ın kuruluş yıllarında ilk hattımızın eni 4.2 metre, üretim sürati yaklaşık 140 metre bölü dakika ve senelik üretim kapasitesi ise 5000 ton yıl idi. Devreye aldığımız 7. BOPP hattımız ise 10.4 metre genişlikte, 600 metre dakika süratte ve 60 bin ton yıl üretim kapasitesinde verimliliği çok yüksek bir üretim hattımız. 90'lardaki teknoloji ile bugün gelinen noktayı mukayese ettiğimizde teknoloji ve otomasyon gelişimiyle birlikte yaklaşık 12 kat verimlilik farkı elde ettiğimizi görüyoruz. Sağlanan verimlilik artışı üretilen birim yani kilogram başına düşen enerji, karbon ayak izi, işçilik ve topyekün genel üretim giderlerinde olumlu şekilde yansımaktadır. Bu sayede her daim odağımızda olan yüksek kaliteyi daha yüksek kapasitelerle, daha çevik, daha verimli şekilde iş ortaklarımıza sunabilmekteyiz. Rekabetin üst düzeyde olduğu sektörümüzde çok önemli bir avantaj elde etmiş durumdayız. Müşterilerimizin bekledikleri kalite, hizmet, ekonomi dengesini artan verimliliğimiz ile geliştirerek muhafaza ediyor, baki kılmış oluyoruz. 7. BOPP hattımızın tamamlayıcısı niteliğindeki 9. metalize yatırımımızda global müşterilerimizin artan taleplerine en iyi şekilde cevap verebilmek ve pazarda sunduğumuz üstün kaliteyle hızlı servis anlayışımızı sürdürmek adına oldukça kritik bir öneme sahiptir. Bugün geldiğimiz noktada 7. BOPP hattımızla birlikte Avrupa pazarında BOPP film üretimindeki ikinci büyük kapasite, metalize üretiminde ise lider konuma ulaşmış bulunuyoruz. Bizler için çok büyük bir gurur, ülkemiz ekonomisi için de büyük bir değer.
Yönetim kurulumuz tarafından 2021 yılının ikinci çeyreğinde 7. BOPP hattımız ve metalize 9 ünitemiz için yatırım kararı alındı. Bunu takiben proje ve planlama çalışmalarımızı başlattık. 2024 yılının ikinci çeyreğinde İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde daha önceki hatlarımızda olduğu gibi başarılı bir şekilde 7. BOPP hattımızı ve 9. metalize ünitemizi devreye aldık.
BOPP 7 üretim hattımız ile 10.4 metre eninde ürün gamına bağlı olarak 600 metre dakika hızla saatte 7.6 ton kapasiteyle mükemmel performans ve yüksek verimlilikte üretim gerçekleştirebiliyoruz. Yüksek kaliteli otomasyon sistemleri, akıllı sensörler ve gelişmiş kontrol algoritmaları sayesinde üretim verimliliğini maksimize ediyoruz.
Hızlı ürün değişikliklerine olanak tanıyan esneklik, kolay kullanım ve düşük bakım gereksinimleriyle aralıksız çalışma süremiz artıyor.
Böyle bir teknolojiye ve hıza sahip hattımızın müşterilerimize sunduğu önemli avantajlar söz konusu. Değişmeyen ve sürdürülebilir üstün film kalitesi bu avantajların en başında geliyor. Yüzeye alev uygulaması neticesinde sağlanan yüksek mürekkep adezyonu ile müşteri memnuniyetinde süreklilik sağlıyoruz. Düşük enerji tüketimi, yüksek hızda kesintisiz üretim yapma yeteneği ve eriştiğimiz üretim ölçeği sayesinde pazarda büyük bir rekabet avantajı elde ediyoruz. Ayrıca müşterilerimizin taleplerini çok hızlı bir şekilde yerine getirme esnekliğine sahibiz. Bu da Polibak'ın güvenilir çözüm ortağı yaklaşımını tüm paydaşları nezdinde güçlendiren önemli bir özellik.
Metalize 9 makinemiz 2950 mm en ve aylık 550 ton kapasiteye sahip. Yüksek bariyer, yüksek adezyon, uzun korunma dayanımı ve metalize kaynaklı hataların tespiti ve raporlanmasını sağlayan dedektör sistemi sayesinde müşterilerimizin ve piyasanın teknik beklentilerine en üst seviyede cevap veriyoruz. Yeni Metalize 9 makinesi ve diğer tüm metalize hatlarımızla birlikte Avrupa pazarındaki en büyük metalize film üreticisi konumuna ulaştığımızı da gururla söyleyebiliriz.
7. BOPP hattımızın yarattığı ölçek ekonomisi ile birim üretim giderlerinde sağlanan rekabet avantajı Polibak'ı sektöründe çok önemli bir yere getirdi. Yeni hattımızın sahip olduğu teknolojik avantajlar sayesinde birim ürün enerji tüketiminde ciddi tasarruf elde ederek karbon ayak izimizi azaltıyoruz. Böylece 2030 yılında özellikle global müşterilerimizin tedarikçilerinden bekledikleri karbon salım hedeflerine katkı sunmada öne çıkıyoruz. Polibak bu yeni teknolojik hatların ince kalınlıklarda film üretme yeteneği sayesinde müşterilerine daha az plastik kullanımı fırsatı sunuyor. Böylece toplam plastik tüketimini düşürme konusunda global markaların tercih ettiği stratejik ve sürdürülebilir iş ortağı olmaya devam ediyoruz.
Bugün diğer tüm BOPP hatlarımızla birlikte Türkiye'de lider, Avrupa'da ise ikinci BOPP film üreticisi konumuna ulaştık. Bu başarıyla ve ülkemiz ekonomisine sağladığımız katkıyla büyük gurur duyuyoruz. Bakioğlu Ambalaj Grubu olarak sürdürülebilirlik, verimlilik ve yüksek kalite odağıyla çalışıyoruz. Yeşil dönüşümü ve dijital dönüşümü stratejik hedeflerimizde önceliklendiriyoruz. Bugüne ve geleceğe hizmet eden, döngüsel ekonomiye büyük katkılar sunan uçtan uca dijital dönüşümle iş ortaklarımızın beklentilerini karşılayan bir ambalaj grubu olma hedefiyle yol alıyoruz. Bu hedefimizde ve dikey entegre iş modelimizde oldukça önemli bir yeri olan Polibak, kapasite, teknik yeterlilik, kaynak verimliliği ve sürdürülebilirlik hedefleriyle uyumlu olacak şekilde sektörümüze değer katmaya devam edecektir.
Bu yolculukta bizimle olan tüm grup çalışanlarımız ve iş ortaklarımıza en derin teşekkürlerimizle.